Evet, canlı. Evet, canlı yayın isteğiniz olduğu için burada zorlanıyoruz biraz. Şimdi fena değil, bir şeyler geldi burada bak. Ver abi onu hadi. Ademciğim ver abi ver. Veriyordun hani. Boş ver, sesi kısa ver. Şimdi Acun abi favorin kim? Ha bak soru yakaladım işte. Favorim yok. İlk sorunun cevabı bu. Yani favorim paylaşmak istemiyorum. Etkisi olabilir. Perviz'e güzel bir destek var. Perviz'in elenmesini haklı buluyor musun? Bence elenmemeliydi ama yapacak da bir şey yok yani. Orada da hani Survivor'da da çok önemli isimlerin böyle sona doğru gittiğini çok gördük. Bu biraz erken oldu. Üzdü bizi tabii. Ama onun sebeplerini televizyonda anlattım. Ben kısaca bir kez daha size de anlatayım arkadaşlar. Hani Perviz açıkçası kritik yerlerde devreye girip de ben buradayım deseydi elenmezdi. Yani performansı yanında biraz da şey koymak lazım Survivor'da. Ne diyeyim size? Karakteri koymak lazım. Yani karakterini daha doğrusu ortaya koymak lazım. Karakter koymak lazım derken bu da yanlış anlaşılmasın. Yani karakteri ortaya koyacaksın. Şunu şöyle koy abi. Öbür cuma akşamı mıydı yayına? Yani birleşmeden sonra işte takımları karıştıracağız. Evet, yani üzücü bir olay şu var bu arada. Yani geçen oyunda evvelsi gün çok üzüldük. Ersin tamamen köpeğine şu anda konsantre ve köpeğiyle ilgili açıkçası sürekli konuşmaya başladı. Ve iletişim oyununda da sürekli olarak köpeğinden bahsediyor. Onu seyredeceksiniz. İletişim oyununda değil, açık arttırma oyununda. Değil mi? Bu akşamki yayında, şimdi onu seyrettim. Yayın bandını seyrettim de çok üzüldük gerçekten. Yani oyuna çıkarken sürekli mes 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 diye çıkıyor. Yani özlemi çok artmış. Köpeği de biliyorsunuz öldü. Yani ve köpeğin öldüğünü de Ersin'e söyleyemiyoruz. Böyle bir çıkmazdayız aslında. O işi nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani garip bir durum. Bu akşam yayını seyredenler üzülecek. Evet, köpeği arkadaşına bırakıyor. Arkadaşındayken köpeği ölüyor. Biz de Ersin'e söyleyemedik. Şimdi... Vallahi kötü bir durum. Ya oyunu seyrederken üzüleceksiniz yani. Sürekli mes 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 diyor. Her oyuna çıkarken mes, her oyuna çıkarken mes. Cemal DJ olacak mı? Yani Cemal DJ olacak mı? Bu DJ'lik olayı televizyonda o kadar yansımıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Cemal iyi bir DJ olabilir de televizyonda onun DJ'liği çok yansır mı bilmiyorum. Onu bir düşünelim ama madem sizde öyle bir istek geliyorsa. Fenerbahçe ne olacak? İyi olacak inşallah. Hani her zaman Fenerbahçe için buradayız.
Vallahi başka Acun Bey, Barış hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani şimdi şöyle anlatayım size. Bence bütün yarışmacılar gerçek anlamda Survivor'ı fazlasıyla yaşıyor. Ve şampiyonluk adayları tabii ki şöyle görebiliyoruz. Oylamada öne çıkan arkadaşlar var. O arkadaşların şampiyonluk adayı olduğu gerçek. Bu arkadaşların arasından kim olacak? Geriden biri gelecek mi? Bunun hepsini bence birleşmeden sonraki oluşumda göreceğiz. Yani neden? Çünkü birleşmeden sonra bambaşka bir döneme gireceğiz. Çok eskiden hatırlarsınız, ben birkaç yerde örnek verdim ama mesela Hilmi Cem'i hatırlayanlar bilir. Survivor yarısına kadar Hilmi Cem diye biri yoktu. Ogeday yarısına kadar hiç yoktu. Yani belli isimler böyle arkalardan inanılmaz geldiler ve kazandılar. O yüzden hani ben şu anda büyük bir maraton gibi görüyorum bunu. Adını sen söyle. O şeyde bu yarışta da abi size Yasin şampiyon adayı olur mu? Bence şu anda şampiyon adayı çok var gerçekten. Yani çok isim saymak istemiyorum ama şampiyonluk adayı olarak 5-6 isim sayabiliriz diye düşünüyorum. Siz öyle düşünmüyor musunuz? Yani başka dur bakayım. Of, yağıyor ya. Hayatım sağ ol, teşekkürler kardeşim. Şimdi övgüleri okumayayım, ayıp olur. Sağ olun ama çok teşekkürler. Sercan'ın Nisa Sercan konusuyla ilgili de şöyle söyleyelim aslında. Hani biz bu konularda hani sizinle beraber ekranda seyrediyoruz. Ve hani Sercan'ın Nisa'ya karşı bir ilgisinin olduğunu görebiliyoruz ama hani Nisa'dan Sercan'a karşı bir ilgi var mıdır yok mudur? Bunu daha göremedik. O yüzden hani bu konu aslında sizinle beraber benim de seyrettiğim bir konu. Yani sonuçta çok nadir denk geldiklerinde bir şeyler görülüyor şu anda. Ama hani bununla ilgili ben de çok yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Valla cevap verir misiniz? Neden SMS'ler kapatıldı ya? Yani SMS'ler niye kapatıldı? Kapatılmadı. Acaba Azerbaycan için söylüyorsanız onu da canlı yayında söyledim ama kısaca onu da anlatayım. Arkadaşlar Azerbaycan'da eğer SMS açsaydık şöyle bir durum olurdu. Azeri kardeşlerimiz devamlı Perviz'e oy atacağı için Perviz de şampiyon olurdu. Düz mantık. Yani biz de böyle hani bu aslında çok basit bir mantık. Yani dünyada şu anda herhalde en rahat para kazanabilmenin yolu bizim için Azerbaycan'a SMS açıp oradan SMS toplamak olabilirdi. Fakat hayatımız boyunca adaletten taviz vermedik ve vermeyeceğiz de. Bu adil olmayacaktı. Bütün Azeriler Perviz'e oy verecekti. Ondan sonra da kalkıp Perviz şampiyon olacaktı. Danla Bilic bir şey yazmış.
Can mesela.
Can mesela. Şampiyonluk adaylarını mı sayarken yazdı.
Onu tam anlamadım. Şampiyonluk adayları olarak yazdıysa evet olabilir. Şampiyonluk adayları 5-6 tane var diye düşünüyorum ben. Yani şimdi bir yorum yapmamı istiyorsanız açıkçası Nisa'nın Survivor şartlarına dönmesi lazım eğer ilerlemek istiyorsa. Yani şu anda sürekli olarak zorlanıyor, gidiyor, geliyor. Hani o tavırlarıyla işi kolay değil. Can yine bir dönem yaşadı biliyorsunuz. Şimdi daha iyi durumda. Moral desteğini de aldı. Yani o da iyi geldi. Onun da şansı var. Onun dışında tabii ki Barış'ın şansı var, Aycan'ın şansı var, kadın şampiyon olabilir. Şimdi Elif'i sonuncu gördünüz oylamada. Bence Elif'in de şansı var. Yani yarışmacıların Berkan'ın şansı var. Şimdi Berkan yok ortada, Elif yok. Öbür tarafta Barış iyi bir performans veriyor. Yani çok adayımız var diye düşünüyorum ben. Ben de vallahi hani en komiği ne biliyor musunuz? Orada da top sizde. Yani siz şampiyonu belirliyorsunuz. Ben size sormam lazım aslında. Hani siz bana soruyorsunuz ya. Sizce kim şampiyon olur diye. Danla ile ortak yayın istiyoruz. Teşekkürler. Yani olur inşallah. Yani aslında bir oyun oynayacağız. Orada Danla Hanım'ı tahmin ediyorum yine rahatsız edeceğiz. Çünkü arkadaşıma sor beni diye bir oyun oynayacağız, tamam mı? Oyun şöyle. Geçmişte oynuyorduk annenize sorun diye, annenize sorduk diye hatırlarsanız. En yakın arkadaşlarına soracağız şimdi yarışmacıların. Sorular hazır. Bir iki gün içerisinde onları arayacağız, soracağız. En yakın arkadaşı kimi daha iyi tanışıyorsa arkadaşıyla o kazanacak yarışmayı. Çok eğlenceli bir yarışma olacak. Final ne zaman nerede olacak? Bu soruyu ben de <laughs> merak ediyorum. Final nerede olacak? Vallahi final gönül ister ki Türkiye'de olsun ama dönemezsek, hani şu anda biliyorsunuz uçuş yok arkadaşlar. Yani biz de buradayız. O yüzden şey yapamıyoruz. Gökhan yayındaymış. Gökhan'ın yayını al abi. Evet.
Tamam, geleceğim bir dakika.
Gökhan Özdemir. Gir abi Gökhan'la. <laughs> Gökhan. <laughs> Tam anlamıyla karantinadasın ha şu anda.
Abi evet, kapattık eve kendimizi. Sadece yayından yayına gidiyoruz.
Melisa bak Gökhan var burada, Gökhan. Bak karantinada.
Melisa! Abi nasılsınız?
Evet. Nasılsın?
İyiyiz abi, çok şükür işte İstanbul'da herkes evlerine kapandı. Biz sadece işte yayınlara gidip geliyoruz. Sosyal mesafemizi fazlasıyla koruyoruz.
Evet, <laughs> yine dersini çalışmış ya.
Her şeyi
Aferin.
biraz kilo aldık. Biraz kilo aldık. 4-5 kilo aldım abi.
Ne oldu?
Türkiye'de karantinada herkes yemek yapmayı öğrendi abi. Herkes kilo almaya başladı.
Öyle mi?
Evet ben...
Yok yok, ben kilo değil, ben bakıyorum şu anda. Fena değilsin.
Teşekkürler abi.
Yayına çıkıyorsun ya şimdi, ne kilo vermişsin mesela biliyor musun? <laughs> Bak bu işler öyledir.
Vallahi veremedik abi, aldık, çok iyi oldu.
Bazen televizyonda görüyorsun kendini.
Veganlık da bitti.
Ben yani bir bak o kadar yememe rağmen bir limiti niye geçmiyorum biliyor musun? Yani kilom var zaten de. Yani yayında görüyorsun kendini, ondan sonra gazı mecburen kesiyorsun. Sen de öyle olmuşsundur. Bir süzülmüşsün.
Veganlık bitti abi. Biraz aldık.
Ya vegan bak bir şey söyleyeceğim size. Dünyada görebileceğiniz en sahtekar vegan şu anda karşınızda. Milleti veganla aşılayıp alıştırdı, alıştırdı, alıştırdı.
Evet abi.
Kendisi beyefendi bir gün ekmek arası Adana dürüm yerken yakalandı. Öyle söyleyeyim size. Yani abi bir yerde bozacaktım dedi.
Yok abi.
Sana inananlar ne oldu onu söyle.
Lahmacun
Sana inananlar ne oldu?
Ben de bana inanan abi devam ediyoruz.
Sana inananlar ne oldu?
Yani arası haftada bir gün.
Ya ben 10 saniye rica edeceğim. Şu demin takıldı ya. Beni öbür tarafa takıldı. Ben Gökhan'cığım 2 dakika bağlanacağız sana.
Tamam abi.
Yani kusura bakma, şu herkesten özür diliyorum. Şu anda sesler problem var. Öbür tarafa geçmem.